Evrimcilerin iddiası, canlılığın tek bir proteinden tesadüfen oluştuğudur. Yanlış. Çünkü bir. Proteinleri enzimler oluşturur. Ancak enzimlerin kendileri de proteindir. Yani bir proteinin oluşması için proteinlerin önceden var olması gereklidir. iki. Tek bir proteinin oluşması için yaklaşık yüz farklı enzimin aynı anda var olması gerekir. Bu enzimleri de D N A üretir. Ancak D N A'nın kopyalanması için de protein gereklidir. Yani proteinin oluşması için D N A'nın zaten var olması gerekir. üç. Canlılığın oluşması için D N A ve proteinlerin aynı anda bir arada bulunmaları şarttır. Biri diğerinden önce oluşamaz. dört. Protein oluşumu için hücrenin tüm organelleriyle tam olarak var olması gerekir. Proteinler ancak hücre içindeki belirli ısı ve pH derecesinde sentezlenebilirler. Yani hücreyi oluşturan proteinlerin oluşması için hücrenin tüm özellikleriyle zaten var olması gerekir. beş. Bir proteinin tesadüflerle oluşma ihtimali sıfırdır. Sonuç: Darwinistlerin ilkel çorbada ilk protein tesadüfen oluştu iddiası tamamen bilim dışıdır.